Bizim Börekçilik 1960'tan günümüze kendi çiftliğimizden sofranıza kıymalı peynirli serpme börek, su böreği, Arnavut böreği, boşnak böreği Adana'da 5 şubesiyle hizmet veriyor. 7/24 börekçiniz Bizim Börekçilik.
Trafik kazasında yaralanan, sakat kalan, vefat eden kişilerin trafik sigortasından para alma hakları olduğunu unutmayınız. Kartal Danışmanlık Eyüp Apaydın 0544 855 66 15 0544 855 66 15.
Reklam rezervasyonlarınız için 0322 351 9901 351 9901. Reklamları dinlediniz.
Özel Ömür Tıp Merkezi Saç Ekim Birimi İrfan İşisağ'la Gündem Sporu sunar. Sağlıklı saç ekimi. Sizleri özlediğiniz saçlarınıza kavuşturuyoruz. Geç kalmayın, genç kalın. Özel Ömür Cerrahi Tıp Merkezi Saç Ekim Birimi, Onur Mahallesi, Onur Caddesi, numara 3, Seyhan, Adana. Detaylı bilgi ve randevu için 0532 411 84 56. Özel Ömür Cerrahi Tıp Merkezi Saç Ekim Birimi.
Gündem Spor'dan herkese merhaba. Keyifli bir hafta olmasını diliyorum öncelikle. Ama geçtiğimiz hafta, yani 20. haftayı, 27. haftayı geride bıraktık. Ne Adana Demirspor ne de Adanaspor maalesef haftayı galibiyetle kapatamadılar. Kaldı ki Demirspor çok yaklaşmıştı ama 90 artı uzatma dakikalarda yediği golden sonra skor 1-1 oldu. Adanaspor da kendi sahasında Bursaspor'a 3-0 mağlup oldu. İsterseniz Demirspor'la başlayalım. Herkesin bildiği gibi cumartesi günü deplasmanda ligin son sırasındaki takım olan Eskişehir'e karşı tamamı gençlerden kurulu ki takım kaptanı Sezgin dışında ki gol atan oyuncu oldu. Tamamı gençlerden kurulu, tamamı kendi altyapısından yetişen oyunculardan kurulu bir takım Eskişehirspor ve haftalar önce de küme düşmeyi garantilemişti.
Buna rağmen yani takım Adana Demirspor takımı motivasyon eksikliğinden kaynaklanan belki de rakibi küçümseme anlamında çok ciddi problemler yaşadığı haftada ki 1-0 öne geçti. 89. dakikada Volkan Şen'in asisti Emircan Altıntaş'ın golüyle ki Emircan bu sezon 5. golünü attı. Ama tam bu skor böyle biter denildiği anda 90 artı 2 ya da 3'te rakip golü buldu ki Okan'ın çok büyük hatası var bu maçta golde ve skorda 1-1 sonuçlandı. Yani ligin son sırasındaki takıma puan verdi Adana Demirspor. Kaldı ki bundan önceki İstanbulspor ve Samsunspor maçlarını kazanan bir takım vardı. Ki o maçlardan önceye kadar Demirspor puan sıralamasında üst sıralarda yer alan takımların hiçbirini yenememişti. Hepsine puan vermişti. Ama Samet Hoca'nın gelmesiyle birlikte önce Samsun deplasmanı, sonra İstanbulspor galibiyeti tabii takımın bir motivasyon artı bir motivasyon sağladı. Ama maalesef hiç ummadığı bir puan kaybı yaşadı Adana Demirspor. Bu puan kaybı da ligin son sırasındaki Eskişehirspor'a karşıydı. Tabii ki kimse beklemiyordu bu puan kaybını. Yani bir anket yapılsa %98 Adana Demirspor kazanır çıkacağından da eminim. Maçtan sonra da Adana Demirspor Kulüp Başkanı Sayın Murat Sancak'ın bir Twitter'ı oldu. Bir tweet'i oldu. Şu açıklama yaptı Sancak. Bırakın kardeş takım aynı şehrin takımı herkes herkese karşı verdiği mücadeleyi verse amenna ama maalesef bize karşı oynayan canavar kesiliyor. Nedendir bilinmez. Bize karşı verilen mücadele başka takıma karşı verildiğinde ben de çıkar akışlarım. Yani burada Sancak'ın açıklamasında şunu anlıyoruz. Demirspor'a karşı oynayan rakiplerin daha dişli, daha savaşçı bir kimliğe büründüğünü ifade ediyor. Kaldı ki Eskişehir dost ifade edilen bir taraftar grubu. Böyle bir camia ama Sayın Sancak'ın veryansını dost denilen kimse dost değildir. Biz kendi kendimizin dostuyuz tarzındaydı. Haklı bence ama bir nebze de iğneyi kendine batırmak lazım. Çünkü Adana Demirspor Yıldızlar Topluluğu bu ligin en pahalı iki takımından biri olan bir Adana Demirspor ki İstanbul ve Samsun maçlarını kazanan bir Adana Demirspor. Eskişehir'e de puan kaptırıyorsan bence ilk önce iğneyi kendine batırmamız lazım. Fark olur. Maç başlamadan önce farklı olur. Farklı biter ifadesi kullanan maçta Adana Demirspor maçı bir puanla tamamladı. Kaldı ki Eskişehir'in ikinci yarıda bir iki tane net pozisyonu olduğunu da belirtelim. Adana Demirspor'un da gol fırsatları oldu ama değerlendiremedi. Bir topu da direkte patladı. Ama ben ilk önce iğneyi kendimize batırmamız gerektiğine inanıyorum. Çünkü Bu kadar iyi bir kadro, bu kadar geniş rotasyonlu kadronun Eskişehirspor'a karşı işi erkenden bitirmesi gerektiğini ama maalesef işte motivasyon böyle bir şey, maç motivasyonu böyle bir şey. Adana Demirspor bu maçı küçümsedi. Oyuncular bu maça iyi hazırlanamadı kafa olarak, buna inanıyorum. Belki kafa olarak iyi hazırlansaydı bu maç çok farklı biterdi. Bence ilk önce iğneyi kendimize batırmalıyız. Ben bunu bu şekilde belirtmek isterim ki 89. dakikada Volkan Şen oyuna dahil oldu. Bir asist yaptı. Haftalardır yoktu sahada biliyorsunuz. İşte takıma bir ay önce katıldı. Ama asiste döndüğünü söyleyebiliriz Volkan Şen'in. Bence Adana Demirspor çok önemli bir fırsatı elinin tersine ittiğini de ifade edelim. Eğer bu maçı kazansaydı Samsun Giresun'un ardından ikinci sıraya çıkacaktı. Adana Demirspor 52 puana ulaşacaktı ama maalesef bu fırsatı elinin tersiyle itti. Şu an 4. sırada, hala 4. sırada. Bunu da hatırlatalım. Altay geldi, Altınordu geldi. Bu rakip, bu takımların da yarışa ortak olduğunu da hatırlatmak isterim. Kaldı ki Altay son maçlarda inanılmaz top oynuyor. Osman Özköylü yönetimindeki Adana Demirspor'u ve Adanaspor'da görev yaptığını da hatırlatalım. Bu hafta milli maç haftası. Adana Demirspor ve 1. Lig'deki Spor Toto 1. Lig'deki takımlar dinleniyor. Adana Demirspor önümüzdeki hafta kendi sahasında Keçiören Gücü'yle karşı karşıya gelecek. Keçiören'le çok zorlu bir maç oynayacak. Şu an takımı izinli. Önümüzdeki günlerde hazırlık yapacaklar. Milli maç arası, bunu da hatırlatmak isterim. Şunu da eklemek isterim. Adana Demirspor U10, U19 takımı bu hafta Eskişehirspor'la Adana 5 Ocak stadında oynadığı maçı da 1-0 kazandığını ve golü de takım kaptanı Musa Bulut'un attığını da ifade edelim. Kaldık ikinci yarıda rakibin de çok önemli atakları vardı. Kalesinde devleşen Nedim'in de takımına puanlar kazandırdığını ifade edelim. İlk galibiyetini aldı Adana Demirspor U19 takımı. İkinci maçta ilk galibiyetini aldı. Bunu da dipnot olarak size aktarmak isterim. İrfan İşİSağ ile Gündem Spor'un bu haftaki canlı telefon bağlantısında Kozanspor'un çok önemli bir oyuncusu, genç bir oyuncusu ki Adana Demirspor'un bonservisi Adana Demirspor'da olan bir oyuncu Ahmet Çelik'i biraz sonra canlı telefon bağlantısında yayınımıza alacağız. Ona artan performansını soracağız, hedeflerini soracağız. Biraz sonra Sayın Bahar Hanım canlı telefon bağlantısına yayıncımız kendisine telefon bağlantısı yapacak. Son iki haftada iki tane gol attı. Galibiyeti getiren gollerdi bunlar. Ahmet Çelik'e de hepsini soracağız. Ki bonservisi Adana Demirspor'da olduğunu ve Adana Demirspor Kulübü'nün de Ahmet Çelik'i çok yakından takip ettiğini de hemen belirtmek isterim. Yayınımıza Ahmet'e bağlanmadan önce geçen hafta Sayın TÜFAD Hakem ve Gözlemciler Derneği Adana Şube Başkanı Sayın Tülay Tapçı'yı ağırlamıştık. Sayın Tapçı'yla yaptığımız yayından sonra ben şu ifadeyi kullanmıştım. Kilolu hakemlerin artık maç yönetmemesi gerektiğini ifade etmiştim. Evet, bu doğru bir eleştiriydi ki aralarında benim çok samimi olduğum dostlarım da vardı. Ama sevindirici bir haber, 2-3 tane hakem bizim programımızdan <laughs> sonra hemen spor salonuna koşmuşlar ve kilo vermek için elinden geleni yapacağını duydum. Bu da beni ziyadesiyle mutlu etti. Zaten göbekli hakemler gerçekten yeşil sahalara yakışmıyor. Çünkü oyuncu grubu da inanın o hakemleri öyle görünce çok fazla kaleye almıyorlar. Ben bunu birebir bildiğim için bunu da dipnot olarak açıklamak istedim. Tülay Tapçı'nın da Sayın Başkan'ın da bu konudaki yaklaşımına da ben teşekkür ediyorum. Gerçekten çok hassas ve önemli davranışlarda bulunarak ikazlarda bulundu kendilerine. Biraz sonra Sayın Ahmet Çelik, Kozanspor'un değerli oyuncusunu bağlantı hemen yapalım. Onunla da sorularımız olacak kendisine. Artan performansıyla alakalı. Hemen bağlantı yapıyoruz. 01 FM'de İrfan İşsağ ile Gündem Spor'un canlı telefon bağlantısındaki konuğu Kozanspor'un genç oyuncusu Ahmet Çelik olacak. Hemen.
Alo.
Evet. Ahmet merhaba.
Merhaba abi.
Nasılsın? 01 FM hoş geldin yayınımıza.
Hoş bulduk abicim. İyiyim abi, sen nasılsın?
Vallahi iyidir. Senin attığın goller, yaptığın asistlerle tabii daha mutlu oluyoruz. Öncelikle yükselişinden dolayı kutluyorum. Takım 2 haftadır kazanıyor. Ama yayından önce de belirtmiştim. Bonservisin Adana Demirspor'da ve Adana Demirsporlu özellikle sportif direktör Gökhan Göktürk seni çok dikkatli takip ediyor. Topu sana atayım. Süreç nasıl gidiyor? Küme düşme potasından bir nebze çıktınız bir basamak yukarı ama hala tehlike devam ediyor. Senin performansın içinde neler söylemek istersin?
Abi öncelikle ilgin alakan için çok teşekkür ederim. Abi takım yükselişimiz takım için iyi oldu. Hani Kozan halkı için. Yani bu takım düşmemesi yani Kozan halkı için özellikle çok iyi olacak. Takımın durumu gayet iyi abi. Gayet güzel böyle aile ortamı var takımda. Hocalarımız olsun, çalışanlar olsun. Herkes böyle bir arada. Yani iyi gidiyor abi çok şükür. Aile ortamı gibi dediğim gibi. Yani bu yükselişe devam edeceğiz. Devam edeceğiz abi.
Ahmet, son 2 haftada attığın goller var. Takıma galibiyet getiriyorsun. Kaldı ki Kozan haftalardır kazanamıyordu Kozanspor. Ama hem içeride hem de deplasmanda son dün oynadığınız Muğla maçında attığın goller vardı. Şu an arka arkaya 2 tane gol attın. Kendi performansın için neler söylemek istersin?
Abi işte gol attığım için mutluyum. Özellikle hani takım için haftalardır bizde hani yani şanssızlık vardı üzerimizde. Bir türlü gol atamıyorduk. Hani bayağı bir fırsat yakalıyorduk. Yani bunu değerlendirmekte sıkıntı çekiyorduk. Yani bu attığım gol için çok mutluyum. Hani en azından takım için de bir moral oldu. Yani bu gollerin devamı gelecek.
Ahmet, sen Adana Demirspor U19 takımında geçen sene kaptanlık yaptın. Kaptanlık yaparken de sağ bek mevkisinde görev aldın ama bu sezon Kozanspor'da Ramazan Silin hocam hem seni sağ önde hem sol kanatta değerlendirdi. Bununla alakalı da yorumunu merak ediyorum ben.
Evet abi, Demirspor'da sağ bek mevkisinde oynuyordum. Buraya geldim. Ramazan hocam sağ olsun bana büyük destek verdi işte. Benimle bayağı bir ilgilendi. İlk başta sağ bek başladım. Sonra işte gerektiği için beni sol açık ve sağ açıkta denedi. Oynadım orada da gayet hani etkili oldum. Bu yüzden orada devam ettim abi. Ramazan Hoca işte oynattı sağ olsun. Öyle abi.
Şu an küme düşme potasında bir nebze bir basamak çıktınız ama hala büyük sıkıntı yaşıyor Kozanspor. İstersen bu küme düşme durumundan da bahsedelim. Çünkü neden? Arkadan yani çok ciddi rakipler de galibiyet almaya başladı. Hala şansınız devam ediyor. Küme düşme potasındasınız. Yani takımı nasıl bir gelecek bekliyor? Ondan da bahseder misin?
Ya abi işte dediğin gibi yani bütün takımların neredeyse puan durumu aynı.
Yani Ahmet, şöyle bir ekleme yapayım istersen.
Yani hepsi birbirine yakın.
Yani Muğla'nın son sırada olduğunu, Sultanbeyli 25, Kırıkkale 27, Silivri 28, Bergama 28, Kozan 29, Karaköprü 29, Modafen 30, Siirt 32, Alanya Kestel 33. Yani 8. sıraya kadar hala 3. takımın, hatta yani 4. takımın hala küme düşme potasının olduğunu belirtelim istersen seyircilerimize.
Aynen abi işte dediğim gibi aynı 8. sıraya kadar bile 4 puan farkımız var ve aşağıya da doğru 2 puan fark var abi. Yani her an her şey olabilir ama biz aile ortamı kurduğumuz için yani bu galibiyetlere devam edeceğimizi düşünüyorum. Yani takımca yani devam edeceğiz bu şekilde. Biz kümeye düşmeyeceğiz abi. Elimizden gelen ne varsa herkes yapıyor bunu. Takım arkadaşım olsun, hocam olsun, oradaki çalışanlar olsun. Hepimiz birlikte olduğumuz için yani devam edeceğiz bu seri abi inşallah.
İnşallah zaten düşmezsiniz. Çok çalışır, sahada savaşır. Yani sadece Kozan düşmüyor, Adana da küme düşüyor. Olaya böyle bakmak lazım. Kaldı ki bizim genç oyuncularımızı oynatmamız için ilçe takımlardaki ekiplerimizin de liglerde olması lazım.
Evet abi.
Biliyorsun Adana merkezde herhangi bir üçüncü lig takımı yok. Sadece Ceyhanspor ve Kozanspor var. Hem Kozanspor'da hem Ceyhan'da da Adanalı gençler var. Bu anlamda o takımların olması şart.
Eğer üst sıralara olmuyorsa bile en azından yani orta sıralarda olmasını tabii ki tercih ediyoruz. Ama seninle alakalı şöyle bir de bir durum var. Sen bonservisin Adana Demirspor'da. Kaldı ki senin takımında 4-5 tane de Adana Demirspor altyapısından olan oyuncular var. Seni dikkatle takip ettiklerini biliyorum. Bu konu hakkında neler söylersin Adana Demirspor camiasına?
Abi işte biz Demirspor'dan kiralık geldim. Yani benim en büyük amacım, hayalim zaten o takım altında o formayı terletmek olacak abi. Yani bu Kozan ve Adana hani takımları için önemli olan şey de Adana'daki oyuncuların, genç oyuncular için büyük bir fırsat abi. Buralarda kendilerini hani oynayıp kendilerini göstermek için büyük bir fırsat oluyor abi böyle yani bu takımlar. Yani abi işte düşürmeyeceğiz ve önümüz yani gelecek olan gençler için yani bir fırsat, bir şans kapısı açmak istiyoruz abi. Yani bu takımı ligde tutup.
Son olarak senin hayalin Adana Demirspor tabii ki. Çünkü o altyapısından yetiştin. Yıllarca Adana Demirspor altyapısında çeşitli yaş kategorilerinde forma giydin, kaptanlık yaptın Ahmet. Hayalin bence Adana Demirspor diye düşünüyorum.
Evet abi.
Aldığım enerji. Hedeflerin hakkında bana kısaca bilgi verir misin?
Abi benim ilk hedefim sene sonu bittikten sonra Demirspor'a tekrar dönüp orada yani kendime böyle şans bulmaya bakacağım abi. Orada ilk hedefim orada yani top oynamak olacak. O formayı terletmek olacak abi. Ondan sonra evet abi.
Ahmet Çelik, evet, biz seni gerçekten maçlarına gelemesek de dikkatle takip ediyoruz neler yaptığını. Daha doğrusu Kozan'ın neler yaptığını hep sayfamıza paylaşıyoruz. Destek vermeye de çalışıyoruz. Ben bu yıl hem şahsına hem de Kozanspor'a başarılar diliyorum. Umarım çok çalışarak ligde tutunur Kozanspor ve sen de hedeflerin olan Adana Demirspor'a tekrar dönersin. Ben bir teşekkürü de ailene yapmak istiyorum gerçekten. Çok değerli bir ailem var. Her zaman yanında oldu. Bunları da bu vesileyle ben teşekkür etmek isterim.
Abi ben çok teşekkür ederim. Zaten desteklerinizi görüyorum zaten. Her zaman yanımda oluyorsunuz. Bunun için teşekkür ederim size.
Rica ederim Ahmet. Yayınımıza katıldığın için çok teşekkürler. Başarılar diliyorum Ahmet.
Ben teşekkür ederim abim. Kolay gelsin. İyi günler.
Çok sağ olun. Evet, Kozanspor'un değerli oyuncusu Ahmet Çelik, genç oyuncusu Ahmet Çelik'le canlı telefon bağlantısı yaptık. Evet, Tülay Tapçı hocamız da canlı yayını izliyor. Kaçırmıştır ama tekrar yenileyim. Tülay hocamızla yaptığımız canlı yayında yaptığımız bir eleştiri vardı. Kilolu hakemlerin sahaya yakışmadığını ve bu konuda Eleştiri yapmıştım. Bizim programımızdan sonra 2-3 tane arkadaşımızın da spor diyetine ve spor hekimlerine başvurarak spora başladığını haberi geldi. Demek ki işlerini layıkıyla yapmanın mutluluğu içerisinde olacağını düşünmüşler ki hemen kilo vermenin peşine düşmüşler. Bu anlamda ben tekrar kilo vermek isteyen, sahaya yakışan hakemlere teşekkür ediyorum. Bu Adana amatör için bence de önemli. Çünkü sahaya yakışmaları lazım. Bunu da dipnot olarak söylemek isterim. Hemen Adanaspor'la da devam etmek istiyorum. Aslında Adanaspor'a geçmeden önce klasman hakemi Halkan Parsak Adana'dan 5 yıl önce Uşak'a gitti. Giderken de bölgesel amatör lig hakemi olarak gitmişti. Orada eğitimin üniversite hayatına devam ettirdi. Uşak'ta da yükseldi ve klasman hakemi olarak Adana'ya döndü. Yani Adana'ya şu an bir tane klasman hakemi daha gelmiş oldu. Bu anlamda 28 yaşındaki Alkan Parsak'a ben başarılar diliyorum. En azından Adana hakemliği için önemli bir isim. Kendilerine de hoş geldin diliyorum. Yeni sezonda da daha önemli düdükler çalarak hem ikincilik hem üçüncülükte hem de Adana amatöründe tekrardan başarılar diliyorum. Bunu da ifade edeyim. Adanaspor gerçekten büyük bir muamma. Neden muamma? Fatih Akyel'le sezona başlayıp daha sonra Yunus Emre Ceylan, daha sonra Emrah Bayraktar ve son olarak Eyüp Arın hocamızla devam ediyorlar. Yani şu an 27 haftada 3 tane teknik direktörü eskitmiş, göndermiş. 4. teknik adam olan Eyüp Arın'la yola devam ediyor. Bu arada keşke herkes sizin gibi genç oyuncuları bu şekilde takip etse, yayınlara davet etse. Gençlere bu fırsatı verdiğiniz için teşekkürlerimi iletmek isterim demiş Delil Çelik. Ben teşekkür ediyorum. Bizim vazifemiz gazeteciysek biz gençlere destek olmamız lazım. Sadece futbol değil, bütün branşlardaki gençlere hizmet etmemiz lazım. Tabii gazetecilik anlayışı, muhabirlik, spor muhabirliği böyle bir şey. Ben teşekkür ediyorum Delil programa katıldığın için. Adanaspor'da bir teknik direktörlük bilinmezliği vardı. Evet, 27. haftada Sayın Eyüp Arın takım başında. Maalesef dün Bursaspor'a karşı sahadan 3-0 mağlup ayrıldı Adanaspor. Gerçekten ki topla oynama oranı %62 Adanaspor, %38 Bursaspor olmasına rağmen bu kez istatistikler yalan söyledi, yanıldı ve Bursaspor 3 tane gol atarak biri penaltı olmak üzere maçı 3-0 kazandı. Adanaspor'un galibiyet hasreti maalesef 8 haftaya ulaştı. Adanaspor 8 haftadır maç kazanamıyor ve küme düşme potasında da gerçekten Akhisar'ın da puan kaybetmesiyle neyse ki hala Puan düşme potasının hemen üstünde yer alıyor. Adanaspor hemen kendine gelmeli. Milli maç arasında, bu milli maç arasını çok iyi değerlendirmeli. Kaldı ki milli maç sonrası Bolu ki son haftaların yükselen takımlarından bir tanesi. Son 6 maçın 4'ünü kazanan bir Bolu takımı var. 8 haftadır maç kazanamayan bir Adanaspor var. Adanaspor Bolu deplasmanına gidecek. Bunu da hatırlatmak isterim. Ondan sonra Ankaraspor, Akhisarspor böyle arka arkaya çok önemli maçlar oynayacak Adanaspor. İşi zor ama Bursaspor maçında Ozogovic'in sakatlığı nedeniyle, Ergin Keleş'in sakatlığı nedeniyle olmadığını da belirtelim. Bu maçta onların yokluğunda Hüseyin Çolak'ın forma giydiğini hatırlatalım. Hüseyin Çolak da yetersizdir. Bayağıdır oynamıyor zaten. Performansı da çok iyi değildi. Ben şöyle söylemek istiyorum. Adanaspor'un kendini toparlaması için biraz mental anlamda bir rehabilite edilmesi lazım. Sahada işler iyi gitmiyor. Evet, bunu alınan skor ve oynanan oyunda da net şekilde görüyoruz ama Adanaspor'un keşke sezon başı yapılanmasında, devre arası yapılan transferlerde daha nokta transfer yapsaydı da bu sıkıntılara düşmeseydi. Biliyorsunuz ilk devre Menemen karşı bir kural hatası yaptı Menemen. Oradan aldığı çok önemli bir 3 puan var. Kaldı ki o 3 puan almasa ki normal skoru Menemen maçı yenmişti. Böyle bir durum olsaydı şu an düşme potasında Adanaspor olacaktı. Geçen sene de ligde pandemi nedeniyle de kaldığını da hatırlatmak isterim. Adanaspor'da işler yerine gitmiyor. Bu arada Adanaspor'un da genç oyuncuları da daha çok forma şansı bulmasını da arzu ediyorum. U19 maçında izledim. Gerçekten 2-3 tane önemli ve geleceğe yatırımı olan bir takım görüntüsü verdi bana Adanaspor. De milli maç arasında şu an dinlenecekler. Milli maçta bu hafta değil, önümüzdeki haftada Bolu karşısında belki de sezonun çok çok önemli maçına Adanaspor çıkacak. Bunu da eklemek istiyorum. Ceyhanspor da bu hafta maç yapmadı. Bunu da hatırlatalım. Ceyhanspor'un maddi krizde olduğunu, maddi anlamda ödemeler anlamda sıkıntılar yaşadığını duydum. Umarım bunlar artık ödenir ve Ceyhanspor daha güçlü bir Ceyhanspor, playoff'a kalma anlamında daha güçlü bir Ceyhanspor karşımıza çıkar. Kaldı ki şu an puan sıralamasında Darıca ile olan puan farkı sadece 3. Yani Ceyhanspor gerçekten ilk yılında inanılmaz işler yapıyor bu kadro ve bu yapıyla. Bu anlamda ben yönetimin daha oyuncuların yanında olarak, maddi olarak daha destek olarak Ceyhanspor'un daha yüksek vizyonda olmasını da temenni ediyorum. Bunu da hatırladım. Bu arada Türkiye Spor Yazarları Derneği'nin de 30 Nisan tarihlerinde seçim olduğunu hatırlatmak isterim. Benim de yönetimde olduğum Sayın Kurtuluş Çakın'ın ekibi yeniden aday.
Yeni dönemde seçildiğimiz takdirde, aday çıkmadığı takdirde daha iyi bir TSY'de, daha iyi bir vizyonu yüksek bir TSY'de ki yapılan 3 yıldaki etkinlikler çok etkiliydi. Bu anlamda ben de çok mutluyum oranın bir parçası olarak, yönetim kurulu olarak. Bunu da hatırlatmak isterim. Bu haftaki yayınımızı kısa tuttuk. Bilgileri aktardık. Sonuçta milli maç arasına da girdik. Adana Demirspor ve Adanaspor'un dışında Kozanspor dan da haberler vermeye çalıştım. Bizi takip ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Cuma günü saat 13'te yine önemli bir yayınımız olacak. O tarihe kadar hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.
Özel Ömür Tıp Merkezi.